Çıma ez bir girim, be heval be yar kirim. Ez berdam çolu çiya, zalim de ez dil kirim.
Serhat Yoldaş.
Nasıl unuttun beni zalim? Nasıl bakışlarımı çektim üzerinden? Seni seviyorum derken söylesene nasıl başkasına yar oldum? Daha elinin sıcaklığı yüzümdeyken, daha seni derken bu yürek, nasıl seviyorum dedim başkasına? Yalan mıydı her şeyin? Sahte miydi ölürüm deyişlerin? Söyle vicdansız, bu muydu sevdan? Bu muydu sözlerin? Bu muydu yalan aşkın? Bu muydu? Bu muydu? Nasıl unuttun beni zalim? Nasıl bırakıp gittin öyle vicdansızca? Daha hayallerimiz vardı. Tek tek yüreğimize sakladığımız, daha yolumuz vardı. Kenarlarına papatyalar ektiğimiz. Söylesene, nasıl bir başkasına yar oldun? Daha, daha şiirlerimiz vardı, mısralarına sevdamızı serptiğimiz. Şarkılarımız vardı, gece yarısı haykıra haykıra söyleyeceğimiz. Yalan mıydı? Yalan mıydı her şeyin? Sahte miydi ölürüm deyişlerin?
Çima te ez bir kirim, bêheval bêyar kirim.
Söyle vicdansız, bu muydu sevdan? Bu muydu sözlerin?
Ez berdam çolu çiya, zalim te ez dil kirim.
Bu muydu? Söyle vicdansız, bu muydu? Bu muydu?
Çima te ez bir kirim, bêheval bêyar kirim. Ez berdam çolu çiya, zalim te ez dil kirim.